Üniversite yerleştirmeleri açıklanmış.
Ne? Serhat nereye yerleştin?
Ne yerleşmesi?
Üniversite.
Ne üniversitesi?
Salak salak konuşma, söyle. Tıp, mühendis, diş hangisi?
Baba, Ali Baba Çiftliği Üniversitesi çamaşır makinesi tasarımı.
Ne? O ne oğlum öyle? O kadar dershane, özel ders hepsini çamaşıra mı attın?
Baba her evde var. Geleceğe açık, işsiz kalmam. Enişte ben anlamadım şimdi. İleride ne olacak bu?
A plus çamaşır makinesi olacak herhalde.
Enişte yanlış anlama ama onun üst modelleri de var artık.
Bizim derdimiz ne, sen ne diyorsun ya? Bu üniversite hangi şehirde?
Iğdır.
O nerede?
Enişte yanlış anlama ama her telefonda navigasyon var artık.
Bir dur ya.
Doğunun en ucunda.
Hayır benim 81 şehirden en uzak olanı mı tutturdun?
Baba çamaşır makinesi her yerde aynı.
<laughs> Pezevenge bak, sanki tıptan bahsediyoruz.
Enişte yanlış anlama ama ülkeye çamaşır makinesi de lazım. Baba tamam ya, ben yerleşemedim. Yalan söyledim.
Yalan mıydı hepsi?
Evet.
Ulan geri zekalı. Madem yalan söylüyorsun. Tıp de, mühendislik de, çamaşır makinesi ne?
Serhat yanlış anlama ama senin vizyonunu